Gerçekten nasıl zor yetişiyor dedik ya, bunu en iyi bilenlerden biri de Burak Kabakçı bizim Yaban TV programcısı.
Evet. Evet.
O da telefon attığımızda.
Evet.
Merhaba sevgili Burak, nasılsın?
Merhaba Tolga'cığım, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Valla bizlerdeyiz, biraz tatsız bir konu.
Evet, evet,
Maalesef hep konuşuyoruz. 2-3 yıl önce de yayınımızda sen de vardın o zaman. Senin de köpeğin çalınmıştı.
evet,
Çok iyi hatırlıyorum. Köpek geri gelmişti 10 ay sonra. Doğru mu hatırlıyorum
Hı hı.
evet.
Burak?
Doğrudur. 8 ay izin sürmüş.
8 ay sonra köpek geri gelmişti. Şimdi de bu konudan muzdarip olanlardan biri de Mehmet hocamız, Mehmet Şanmar.
Kendi kendine geldi.
Onda 3 köpeğini birden.
Ya büyük geçmiş olsun öncelikle. Duyduk, çok üzüldük tabii.
Teşekkür ederim Burak. Sağ ol.
Çok geçmiş olsun.
Biri gelmiş bir şekilde kaçmış. Diğer ikisiyle ilgili de kolluk kuvvetleri devam ediyor tahkikatlarına. Ya şimdi kendisi çok güzel söyledi biraz önce. 5 yıl diyor emek verdim diyor. Bir anda diyor gidiyor. Bunların nasıl yetiştiğini en iyi sen biliyorsun. Biraz anlatır mısın sevgili Burak?
Bu başlı başına bir ömür, bir emek. Yani öncelikle hayatınızı bir köpek yetiştirme üzerine hazırlamalısınız.
Doğru.
Eşinizi, çocuklarınızı buna göre ilk önce adapte etmelisiniz. Ondan sonra işinizi ayarlamalısınız, bütçenizi ayarlamalısınız, evinizi ona göre ayarlamalısınız. Ondan sonra bu iş başlar ve bilgiye sahip olmanız lazım, ciddi bilgiye sahip olmanız lazım. Yoksa köpeği harcarsınız. Bunun yanında mevzu bahis değil ama ciddi de bir maddiyat harcıyorsunuz buna. Çünkü hele bu devirde bir av köpeği yetiştirmek kadar zor bir köpek ırkı yoktur. Çünkü ciddi bir yakıt harcamanız gerekiyor. Özellikle büyük şehirde oturuyorsanız bunu sürekli antrenmana götürmeniz lazım. Av göstermek, eskiden arka bahçemizde bıldırcın vardı. Şimdi bıldırcın için yok Çankırılara, Ankara'lara çok bir enteresan yerlere gidiyoruz. Yani onun için köpek yetiştirmek gerçekten artık çok büyük rüya. Eskiden ben 8-10 tane köpek yetiştirirdim bir yılda. Şimdi bir tane zor yetiştirebiliyorum gerçekten. Bu büyük bir, yani şöyle söyleyeyim, kanunlarımızda belki konuşmuşsunuzdur, muazzam açıklar var bu konuda. Yani çünkü bu maliyetler, bu emekler göze alınmıyor. Bu sonuçta bir köpek denilip geçiyor. Bunun satın alınma ücreti sadece göz önüne alınıyor. Ve yaptırımlar da, cezai işlemler de çok düşük tabii. Ve bunun ciddi bir piyasası var.
Nedir şu an Burak? Sen onları takip ettiğin için ben de en son bununla ilgili yasa meclisteydi bildiğim kadarıyla. Bununla ilgili çalışmalar da devam ediyor.
Evet.
Yani mesela şu an Mehmet Hoca'nın köpeğini çalanlar yakalandı.
Hı hı.
Bununla ilgili yaptırım nedir? Sen daha fazla içinde olduğun için bir sana sormak istiyorum. Ya da yeni gelecek yasayla ilgili var mı bununla ilgili bir düzenleme, bilgin var mı?
Yeni yasayla ilgili çok fazla bilgim yok. Çünkü şöyle söyleyeyim, her defasında bu tür yasalar çıkacağı zaman şöyle olacak, böyle olacak deniyor. Gerçekten işlemde de, yani görünürde de böyle ciddi bir yaptırım olduğu görünüyor. Fakat avukatlar bu kanunun açığını buluyor ama şu sebebi vardı, şu mazereti vardı benim müvekkilimin deyip ondan sonra sıyrılıyorlar. Yani bunlara çok dikkat etmek lazım. Onun için bu kanun, yeni çıkacak kanun işte birkaç vukuattan sonra netliğini kazanacaktır, yaptırım gücünü kazanacaktır. Ne olduğunu o zaman anlayacağız. Fakat şu anda gerçekten hiçbir şey yok.
TCK 141'e göre basit hırsızlık kapsamına giriyor. 1 yıldan 3 yıla kadar ama denetimli serbestlikle bırakılabiliyor şu an için.
Tabii ki para cezasına çevriliyor filan geçiyor ama o para cezası da köpeğin onda biri bile değildir yani verilen para cezası.
Evet. Hayvan hırsızlığı olarak geçiyor. Tabii yani bir 15 bin lira 20 bine bir köpeği sattığı zaman ne olacak?
Evet.
300 lira 500 lira veriyor. Çıkıyor tekrar geri, tekrar devam ediyor.
Yo, şimdi şeyde fiyat tespiti yaptılar zaten de.
O kadar.
Yine
Hı.
Evet.
yüksek rakam olacak yani.
Hı. Anladım.
Fiyat tespiti yapılıyor.
Evet de işte inşallah muvaffak olursunuz. Bu çok yani yurt dışı piyasası çok fazla bunun. Özellikle Kopoy ırklarında direkt Yunanistan
Evet. Yunanistan.
Evet.
Şu aralar fermalı köpekler doğuya gidiyor. Doğudan daha doğrusu Doğu Anadolu değil de Arap ülkelerine çok satıldığını duyuyoruz.
Hmm.
Kıbrıs, Güney Kıbrıs'a kadar gidiyor. Avrupa'da yok. Yani bu şey Kuduz sistemi davası çıktıktan sonra artık Avrupa'ya geçiş yapılmıyor çok fazla ama Yunanistan bu işin şeyi yani. Öyle söyleyeyim yani.
Evet, bir ara bizim o geçen sene yaptığımız yayında da Bulgaristan üzerinden, Uzunköprü üzerinden Yunanistan'a,
Evet.
Yunanistan.
Bulgaristan'a, Trakya üzerinden oradan çok geçiyordu köpekler ve bu resmen bir çete olmuş, bir mafya oluşmuş.
Evet.
Bunun ticaretini yapıyorlar.
Doğrudur.
Onun üzerinden bir ekmek kapısı, rant sağlamışlar kendilerine.
Fakat Mehmet Bey'in şöyle bir avantajı var. Şimdi ben her zaman söylüyorum yani benim köpeklerim şimdiye kadar çalındı fakat kendi bilmez biri çaldı. Sonra da ne yapacağını bilemedi. Kaçtı köpek geldi zaten veya bulduk bir şekilde, o şey değil. Fakat tanınan köpekler insanın başına bela açar. Yani her zaman soruyorlar bana ya korkmuyor musun diyorlar. Yani çok rahat bir yerde besliyorsun, buradan çalınabilir falan. Ya benim köpeğim çalsa ne yapacak adam? <laughs> Yani bütün Türkiye tanıyor. Çalındığı zaman adam benim yani avcı avcının kardeşidir her zaman. O köpeğin çalındığı zaman zaten herkes söylüyor. Yani biz dağda görsek
Aynen, Mehmet Hoca da biraz önce onu dedi zaten. Herkes ayakta dedi. Federasyon başkanı.
Şu an Türkiye ayakta.
tabii ki tabii ki ve bu bir Doberman değil, Kopoy değil. Anlatabiliyor muyum? Yani üç renkli bir hayvan değil bu. Dünyada bütün kuşçu ırklarının bir tane, yani sizin pointerinizden dünyada bir tane var, başka yok. Çünkü onun paftasına genetik o şeyini taşıyan, beneklerini taşıyan başka bir köpek yok. Bir tanesi de resim varsa o bitmiştir o iş yani. <laughs> Şey yapamaz. Bu benim değil, ben büyüttüm bunu diyemez. Çipi falan geçiyorum. Çünkü çip de biraz şeyi var. Adam deriyi kesiyor, alıyor çipi. Öyle durumlar da oluyor. Başka çip enjekte edebiliyor, onu söyleyeyim.
Onu soracaktım. Yani bunun önüne nasıl geçeriz Burak diye. Çünkü sen gerçekten bu işin mutfağından geliyorsun. Çok iyi köpekler de yetiştiriyorsun. Yani bu konuda nasıl bir tavsiye verebilirsin köpek sahiplerine? Yani Mehmet Hoca'nın dediği gibi en başta yol arkadaşlarını kaybetmemek için, arkadaşlarından olmamak için ne yapabilirler?
Verebileceğim en büyük tavsiye... Aha. Evet. Evet. Bakın size verebileceğim en büyük tavsiye bu çip plan, açıkça söyleyeyim bir yere kadar. Yani dediğim gibi o deri de altından alınabiliyor. Teknolojinin yani elektriğini kesiyorlar. Şoklama veriyorlar. Yaydığı elektriği kesiyorlar. Çok gelişmiş çipler var. Yapılabilecek en güzel şey çok ciddi şekilde köpeği korumak, muhafaza altına almak. Bakın yani kamera sistemi, ondan sonra ben şey koymuştum, hala var. Spot sistemi koydum. Yani orada bir hareket olduğu zaman projektörler yanıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani
Algılıyor, evet. Sensörler var.
sensörler var. Ondan sonra yani yapabileceğiniz her şeyi yapın caydırıcı.
Yani Mehmet Hoca'dan yani ondan köpekleri çalan hırsızlarınki de büyük cesaret, barınağa girmişler ve barınaktan çalıyorlar bunları yani hakikaten.
Başka yani
Ve bile bile bunu yapıyorlar.
onlar, evet, onlar zaten şimdi görünüşe göre bir tanesi kaçmış, yakalanmışlar filan, kendi bilmezler. Yani teşkilat değil. Bunun teşkilatı kolay çalınabilecek fakat iyi sık sık ava giden köpekleri şey yapıyorlar. Pazarını bulduktan sonra hemen çalıyorlar, ertesi gün yurt dışına çıkıyor zaten. Onun için sizin yani normal şartlarda Mehmet Bey'in köpeklerini tenzih ederim bu konuda, bu durumu. Çünkü kendi bilmezler, bu acemiler gerçekten bunu yapanlar anladığım kadarıyla. Eğer çalındıktan sonra bulmak gerçekten çok düşük bir ihtimal buna. Yani çalınana kadar çok iyi önlem almak lazım. Dediğim önlemleri kurmanız lazım ki koruyabilirsiniz. Bu gerçekten bunun tek çaresi bu. Yani köpek bahçeye bağlamıştım. Yok yani o artık eskidendi. Yani altının bir lira olduğu bir dönemde anlatabiliyor muyum? Yani bu köpekler gerçekten çok değerli. Ve emek çok önemli.
Çok uzun zamanda yetişiyor, çok büyük emek veriyor. Dediğin gibi en başta yani eskisi gibi kolay değil.
Tabii ki. Tabii ki.
Gerçekten iyi bir köpeği yetiştirmek çok uğraşıyorsun, çok emek veriyorsun, çok zaman harcıyorsun. Sonra bir bakıyorsun köpek çalındı, gitti.
Hı. Ve bakın bu daha derine ineceğim ben. Şimdi köpeğin maliyeti aşağı yukarı yani 3 yaşına gelene kadar usta olur. Usta olana kadar dediğim maliyetleri aşağı yukarı saydım size. Fakat o zaman ondan sonra iyi bir hale geliyor. Fakat acaba siz iyi bir köpek buldunuz mu? O mesele. Eğer iyi bir köpek, genetik olarak iyi bir köpek almadıysanız, yani sizin stilinize göre bir köpek bulmadıysanız o 3 senelik emeğiniz ve Hayır, yaptığınız masraflar da boşa gitmiş oluyor. En önemli şey zamanınız boşa gitmiş oluyor. Siz bütün kombinasyonları bulacaksınız. Yani iyi karakterinize göre köpek bulmak çok zor gerçekten bu devirde. Buldunuz, yetiştirdiniz, o hale getirdiniz, gerçekten hezimet. İnsana avcılığı bıraktırır Tolga Bey. Yani gerçekten çok kötü bir şey. Allah kimsenin başına vermesin. Benim köpeklerim zamanında zehirledilerdi. Yani direkt kafesin içine ve dağ başında yerim yani. Kafesin içine 10 tane köpek vardı. Ömer Borovalı'nın da köpeği vardı. O zaman eğitimdeydi bende. Bir kurs ağrı vardı. 10 tane köpekten 2 tane şampiyon köpeğim vardı. O 2 tane şampiyon köpeği zehir attılar bakın. 10 tane köpekten. Ve o 2 köpek öldü. Ben anlamak mümkün değil hakikaten insanları.
Ya biraz önce söyledim sohbetimde, senden önce sohbetten önce bir de köpek sahibini geri arayıp para teklif şey yapıyorlar. Fidye istiyorlar. Yani bak köpeğini geri veririz. Bu kadar parayı bize geri ver. Yani bir de buna bile cesaret ediyorlar yani.
Çok ilginç. Gerçekten yani gerçekten gözü dönmüş insanların artık.
Peki bu hazır şimdi senle de bu konunun sohbetini açtık. Bu hafta sonu sezon da açılıyor. Av sahiplerine, yani ava gidecek köpek sahiplerine düzeltiyorum. Var mı senin bir önerin? 3-5 gün kaldı burada.
Evet, tabii.
Senin de bir bu konuyla ilgili görüşün alıp sonra reklama çıkacağım.
Hı. Önce bütün avcılar açılışa uzak yere gidiyorlar. Köpeklerini muhafaza edecek arabadaki boxları çok iyi ayarlasınlar. Yani çok ciddi kilit sistemleri yapsınlar. Yaptıkları, yani çadır kuracaklarsa yanlı başından ayrılmasınlar. Otelde kalıyorlarsa özel garaja koysunlar. Otelin otoparkına koysunlar. Bekçi koysunlar. Bu çok önemli bir. Havalandırma sistemi çok, çok iyi yapsınlar. Sıcak havalarda ciddi bir şekilde köpekler telef olacak yine. Bunu söyleyeyim. İlk önce sezon açılmadan önce, çalınmadan önce bunları tavsiye ediyorum. Daha önemlisi biz maalesef sezon açıldıktan sonra açılır açılmaz köpeklerimizi ele alıyoruz. O zamana kadar köpekler bağlı kafeste. Köpekler sezon açıldığı zaman alıyoruz. Meraya salıyoruz. Köpekler alıyor başını gidiyor. Bir tüfek sesine gidiyor, gelmiyor filan. Bu tür vakaları çok yaşıyoruz. Şu anda 15 gün önceden köpekleri çıkarıp ufak ufak antrenman yaptırmak ve
Bir es verdirtiyorum hemen Mehmet Hoca'ya soruyorum. Hocam siz yaptınız mı bu konuyla ilgili bir, yani sezon mesela bu hafta sonu siz muhakkak bir program yapmışsınızdır.
Biz şimdi onları zaten gezdiriyoruz mutlaka. Antrenman yaptırıyoruz mutlaka. Aynı zamanda kendi kulübelerinde açık alanda koşuyorlar. Kasları biraz açık. Bağlı köpeklere göre benimkiler biraz daha şanslı. Çünkü koşuyorlar devamlı içeride.
Serbest alanları var ya.
Serbest alanları var. Onlar biraz daha avantajlı ama yani bağlı imkanları olmayanlar için mutlaka gezdirmeleri gerekiyor. Uzun süre aşmaları gerekiyor. Bir hafta yeter ancak buna.
Bir hafta yeter.
fakat şöyle, ben kondisyon tabii ki bu çok önemli köpeğin egzersizleri, fakat ben egzersizin dışında şuna değinmek istiyorum, özellikle değinmek istiyorum daha doğrusu, sizinle olan ilişkisi. Yani Bahçede, sokakta bile gezdirseniz, yani hayvan çağırdığınız zaman hemen geri dönmeli, size hemen reaksiyon vermeli, sizi aramalı köpek. Yani salar salmaz bir tüfek sesine gitmemeli. Çağırdığınız zaman, düdük çaldığınız zaman, seslendiğiniz zaman neye alışırsanız anında tepki vermeli. Yoksa köpek alıyor başını gidiyor, başka bir adam da tutuyor. Bilmeden adam, yani kaybolmuş köpek imajıyla alıyor, götürüyor köpeği. Yani bunu kasıtlı yapmayabiliyor. Bu tür vakaları da çok yaşıyoruz. Onun için bu hırsızlık veya kayıp köpek kayıplarına karşı sezondan önce iki tavsiyem çok önemli. Birincisi köpek boxlarını çok iyi ayarlayın, römorklarını, çok iyi kilit sistemleri yapın. İkincisi de bir hafta 10 gün önceden mutlaka köpeği ciddi ciddi sık aralıklarla çıkarıp aç bırakın. Bakın aç bırakın köpeği sabahtan, akşamüstü çıkarın. Birer parça sosisle çağırın. Yani 2 dakikada bir çağırın. Geldiğin ağzına bir parça sosis verin. Geldiğin ağzına bir parça sosis verin. Yani hayvan sizinle bağlantıyı tekrar kursun sezondan önce.
Koparmasın. Künye, ben bizim avcılarda künye pek görmüyorum Mehmet Hoca.
Bu çok önemli.
Künye yok. Künye olması lazım. Aslında ben şimdi gidince yapacağım onu da, gerçi onu da keserler. Kulaklarda ben şey tavsiye ediyorum. Oksitlenmeyen bir metal. Aynı büyükbaş ve küçükbaş hayvanlara yapılan gibi <laughs> bir metal. En azından iyi niyetli insanlar için bir mesaj, telefon. Çünkü tasmada çıkabilir, başka bir şey de bilir.
Burak, sen ne öneriyorsun bu konuda?
Tabii bu çok iyi bir yöntem dediğiniz gibi. Çünkü bu iyi niyetliler de var. Biraz önce bahsettim ya, köpek alıyor başını gidiyor. Bir kayboluyor veya bir avcı tutuyor akşama kadar.
Ve nasıl ulaşacak sahibine? Yani sizin gibi bilinçli avcıya denk geldim ya bu köpeğin sahibine.
Cep telefonu yazacak künyede, ismi yazacak.
Tabii evet.
Mantıklı.
Arar hemen, siz de neredeyseniz bulursunuz onu. Belki yanınızdan geçiyorsunuz arabanın, tutan adamın. Adam sahibini arıyor ama siz yanınızdan geçiyorsunuz belki. Ama görmüyor, bilmiyor. Nereden bilsin adam yani.
Hı hı.
O çok önemli bir yöntem.
Evet, çok önemli bir mesaj.
Fakat kulakta nasıl olur bilemiyorum.
Kesinlikle.
Yani kulakta çünkü ağırlık yapabilir, alerji yapabilir. Onun yani av köpeğinde biraz sıkıntılı olabilir o yöntem.
Ali abi, senin var mı Burak Kabakçı'ya bir sorun, bir danışmak istiyor?
Yok, Burak bu işin profesörü zaten, iyi köpek yetiştiren iyi de bir avcı ve de konuyu da çok iyi biliyor, kuş ve domuz avlarını. Dolayısıyla söylediklerinin hepsine katılıyorum Burak'ın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, evet.
Burak, merak ediyorum, o bizim senin 3 yıl önceki olaydan sonra başına bir daha geldi mi böyle bir şey? Bir köpek hırsızlığı?
Bir daha gelmedi. Benim başıma gelmedi.
İyi, çok.
Yani daha da önlemlerimi ben arttırdım. 3 tane Alman çoban köpeği <laughs> bağladım. Ciddi bir önlem aldım.
Eşeği sağlam kazığa bağlamışsın sen bu sefer.
Ondan sonra kesinlikle bu defa öyle yaptım. <laughs> Bir sıkıntı hasıl olmadı, gelmedi başımıza. İnşallah da bundan sonra ne bize ne de başka hiç kimsenin başına gelmez.
İnşallah. İnşallah.
Bunlar evlat gibi oluyor. Söylemeye gerek yok.
Doğru. Peki, çok teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi bir sezon diliyorum. En kısa zamanda da görüşmek üzere. Özledik seni çok.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Peki.
İyi çalışmalar. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Saygılarımla. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Çok mersi.
Evet, esasında güzel yöntem bulmuş. Çoban köpeklerini koymuş Mehmet Hoca.
Onu da çalarlar. Şimdi çare, tabii canım adamın
Bizimki yayında Ankara Malaklısını çaldılar ya.
Evet.
malaklıyı çalarlar.
Kucaklayıp adliyenin bahçesinden götürmüşlerdi yaptığımız o günkü yayında ya.
Götürüyorlar. Teknikleri var tabii ki.
Şey çok önemli bence. Şimdi hocam diyor ki işte güzel koruyalım falan filan.
Ne abi? Buyur.
İşte kanunen işte ceza hafif geliyor, çok geliyor. İşte parası azdı, cezası bilmem ne. Bunun en güzel çaresi denk getirip de hırsızı yakaladın mı bir yerini kırmak. Yani şey...
İşte şimdi maalesef yasalar kapsamında hareket et.
Yorumlarda neler diyorlar bir yoksan birkaç tanesini.
Şimdi bazılarını pek okuyabilecek gibi. En son Murat Filiz Bakioğlu yazmış herhalde.
Bunlara neler yapacağım diye.
Murat Filiz Bakioğlu, seni de mi çarptılar Mehmet Usta?
<laughs>
<laughs> İnşallah bu konu hakkında.
Şimdi komik bir şey anlatayım. Bu kopaylarımı bu çalan artık tırnak içinde söylediğim kişi tasmayla iki kere çaldı tasmalı.
Buyur hocam.
Ben hemen buldum GPS cihazıyla.
Allah.
GPS cihazıyla çalamadı.
Ha.
Bu sefer bunlarda barınakta GPS cihazı yok.
Onun için
Onun için bu seferlik başarılı.
Tabii barınağı şimdi. Senin gediktin o zaman bu Mehmet Hocam.
Hemen gittim buldum zaten onu. Ve hemen iki günde buldum.
hocam benim dediğim önlemi nasıl buluyorsun yani?
O bütün avcıların ortak fikri zaten.
O fikir.
Sen tercüman oldun sen.
<laughs> Hayır, Bursa'da bir arkadaşların köpeğini çalıyorlar. Ondan sonra çocuklar birisi de ihbar ediyor. Bir station arabanın bagajında yakalıyorlar. Ben diyor seni arıyordum diyor. Yani köpeğin sahibi sen misin diyor.
Allah Allah.
<laughs> Hemen de tereyağı gibi, zeytinyağı gibi suyun da üstüne çıkıyor hemen.
Ha, esasında köpeği buldum sana getirmeye çalışıyorum diyor.
Sizi arayın. Sizi nerede daha abi diyor.
O anladı sıkıya geldiğini.
Sizi diyor arıyordum diyor ya diyor. Al, al köpeği diyor. Çok güzel de köpek yetiştirmiş falan derken arkadaşlar kanuni hiçbir işlem yapmamışlar. Öbür işlemi yapmışlar.
Hmm.
Hastanelik olmuş o arkadaş. Ondan sonrasını tabii hatırlamıyor o arkadaş da hatırlamıyor, <laughs> bizim arkadaşlar da hatırlamıyor. Ve şeyini herhalde bir daha o adam köpek falan değil, köpeğin yanından geçmez bir duruma getirmişler çocuğu.
Ya esasında kesinlikle yasalar çerçevesinde bunlara bir çözüme ulaştırılması lazım ama yasada da bununla ilgili bu yapılacak değişiklikten sonra belki daha caydırıcı olurlarsa yani bu işi bir rant kapısı gibi görmekten vazgeçer buna dadananlar yani.
Bu yasal yani şey yasal.
Çünkü adam alıyor nasıl olsa ben diyor 500 lira vereceğim diyor, çıkacağım diyor 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira benim cebime kalacak diye bakıyor.
Evet. Evet.
Yani
Tolgacığım ben programlara yeni başladığımda yani 15 sene önce bu köpek işi başlamıştı. Çalınma, satılma, çalınma, satılma ve hoca biliyordur. Ben o arada böyle köpekleri çalınanlara rica ediyordum. Bana diyordum fotoğrafını verin köpeğin yaşı, tipi, şeklini, şemalini. Ben telefonunuzu da verin. Yaklaşık 75-76 köpek çalındı o 3-4 sene içinde. Bunlardan da 45'i bulundu. Benim televizyonda yaptığım yayınlardan sonra korkup bırakmışlar.
Evet.
Ya da getirip teslim etmişler. İşte biz bulmuştuk abi falan diye.
Fakat bu arada bizim avcılar da ilginç tipler arkadaş. Bir gün kulüpte oturuyoruz. Bir tane avcı geldi. Abi dedi seni kötü kandırdılar dedi. Niye dedim?
Al.
Sen dedi dün akşam dedi yaptığın yayında dedi gösterdiğin köpek dedi sahibi dedi bizim arkadaşımız dedi. E dedim ben Ali abiyi nasıl aldattım bak benim köpeği televizyona çıkaracak şimdi demiş. Onu dedikten sonra ben kestim o tür yayınları.
Hmm.
Şimdi birazdan kısa bir reklama çıkacağım. Bir şey merak ediyorum. İkinizden fikrini alayım. Reklamdan sonra da konuşuruz. Acaba bizim avcılarda da bu konularda bir eksiklik yok mu Mehmet Hoca, Ali abi? Yani bu işi engelleyebilirler yani.
İşte
Ben almazsam sen çaldığın köpek de elinde kalırsın.
Hı hı.
Yani ve neticede muhakkak buna yani tanık olanlar da vardır.
Ya bunun radikal kurallar çerçevesinde
Yani herkes biraz daha vicdanen duyarlı olup bunu
ben onu <laughs> 10 madde halinde yazdım. Köpek hırsızlığına karşı neler yapılması gerekir diye sosyal medyada paylaştım. Avrupa'da nasılsa Türkiye'de de aynısı gelecek. Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok. Avcılarla birlikte köpekler de kulübe üye olacak. Bütün köpeklerin kaydı olacak, fotoğrafı olacak. Bunun gibi şeyler söyledik
bir ID'si olacak. Atıyorum Ali Birerdinç.
tabii canım.
Mehmet Şahmaran işte 5 tane köpeği var neyse üzerine kayıtlı gibi.
beraber. Kimse mesela aldığı zaman köpeği böyle havadan alamayacak. Mutlaka bunun sahibini soracak.
Tabii bir seceresinin olması lazım. Bu köpek kimeydi, kimindi, neydi?
Telefonla arayacak, ispatlayacak, onun olduğunu ispatlayacak. Adam mesela yolda gelen köpeği sahibini şey yapıyor, bagaja atıyor, sahibinden hesap soruyor. Fotoğrafını getir diyor.
Yani burada biraz da çuvaldızı bazı konularda bence kendimize de batırmamız lazım.
İşte ben o konuda tereddüt.
Yani federasyon başkanları, kulüp başkanları yani gerekli mesajları veriyor, belki de eksik veriyor bilmiyorum. Reklamdan sonra kısa bir reklamımız var.
Aynen.
Reklamdan sonra tekrar devam edeceğiz.